Gördüğünüz gibi burada çok arabalarımız var. Bak onları açarım.
Şimdi gel bakalım Emir önce.
Gel, hayır, gel gel gel.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
<laughs> Merhaba çocuklar.
Ee, dur.
Evet, bir sürü arabaları ve Hotwheels arabaları dizdik, değil mi?
Bu, e, gördüğünüz gibi burada arabalarımız var.
Şöyle bakalım. Bir sürü arabalarımız var.
Şimdi bunları bir yanları şurada bir sayalım. Kaç tane varmış?
Harika.
Bir sayalım.
Bir say bakayım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
on, beş, on altı, on
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç.
elli üç tane araba var. Bunlar hepsi birbirini çok seviyor değil mi arabalar? Çok güzel anlaşıyorlar. Çok güzel oyunlar oynuyorlar. Ama biz şöyle düşündük Emir ve Çağan'la. Bunlara yeni arkadaş gerekiyor. Değil mi Emir?
Evet.
Hadi yeni arkadaşları gelsin.
Atlı arabaları bak.
Bir saniye göstermeyin. Bütün arabalar gözlerini kapatsın önce. Arabaların gözlerini kapatalım. Kapatalım gözlerini. Şimdi hazır mısınız arabalar?
Araba.
Açıyor. Açın gözlerinizi. üç, iki, bir, sıfır.
Açtım. Açtım.
Evet, harika arabalar geldi size arkadaş. Getir bakalım onları buraya koy Çağan.
Yeah!
Dur açayım. Gel açalım gel.
Önce bakalım bir şöyle. Şöyle bakalım bir önce.
Wow.
Wow, harika arabalar. Bir de buna bakalım. Oo, çok farklı.
Dur dur.
Hot Wheels'mış. Bunlar da mı Hot Wheels?
Çok ateş var.
Hmm.
Evet.
Bir sürü. Şimdi bir sürü olacak.
Wow.
elli üçten fazla olacak değil mi?
Dur dur.
Emir açsın. Emir çok... Ay! Emir kaçırdı bile bir tanesini. İki tanesini mi kaçırdın Emir?
Wow.
Wow, getir bakalım. Bir tanesini aldım ben. Çok güzel. Ben turuncuyu seçmişim.
Ben de şu şey yapayım.
Siyaha bakayım. Ay ne kadar havalı görünüyor siyah.
En güzeli bu.
Bir tane daha yeşil var. Bir de sarı var, mavi var ve bir de bu ne? Bu yarış arabası mı?
Evet. İsmi çok değişik.
Belli.
İsmi ne?
Robo, Robo Rice, Robocar.
Robo Rice, Robocar.
Wow, çok güzel birbirine
Evet arabalar. Hadi hoş geldin diyelim yeni arabalarımıza.
Hadi dizelim Emir.
Utandım.
Dizelim bakalım. Şimdi kaç tane oldu?
Hmm.
elli üç taneydi. Şimdi kaç tane oldu?
elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz.
elli dokuz tane araba oldu. Oo süper. Acaba nasıl hızlı gidiyorlar mı?
İsimleri Lamborghini, Robocar, Porsche, ne? Rolls Royce, Aston Martin, Aston Martin.
Oo, harika.
Değişik bir şey deniyor arkadaşlar.
Hadi deneme yapın bakalım şimdi.
Bu çok havalı gidiyor bu.
Bunlardan beş tanesi Emir'in, bir tanesi de Çağan'ın, değil mi?
Evet, bu benim.
Tava. Arkadaşlar şu an
Aslında bu da yeni araba, bu da yeni araba, değil mi Emir?
aslında bunlar bir şey.
Evet.
Bu ikisi de yeni araba aslında.
Emir'in de böyle bunun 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 siyahı var.
Birkaç gün önce almıştı Emir.
Siyahı vardı. Ama Emir bunun siyahını kaybetti.
Aa, neyse artık mavisi oldu.
Bununla aynı anda alınmıştı. Ama Emir kaybetti.
Hmm.
Bir, iki,
Siyahı.
İki,
üç,
üç. Haydi bakalım. <laughs> Sakin ol.
Robo Rice, Robocar.
Ben, ben abi, ben kazandım.
Mavi mi kazandı?
Bunun gerçek ismi Robo Rice'mış. Şu üzerinde yazıyor.
Robo Rice. Bakalım bir. Koy bakalım buraya. Robo Rice'a bakalım. Evet.
Aston Martin. Bu da var.
Bunun üstü açıkmış.
Aa, çok güzel.
Dur.
Çok güzelmiş.
Dur Emir. Porsche.
Porsche'ye bakalım.
Lamborghini.
Lamborghini'ye bakalım.
Bunun ismi ne? Bu Bentley. Rolls Royce dedim de bu Bentley.
Bentley'miş bu.
Bu plak, bu ismi bilmiyorum. Yok gerçekte bu böyle bir araba yok. Bu gerçekte de bu arabada yok.
Ama bu polis arabasıymış değil mi?
Polis de bu gerçekte böyle bir araba da yok.
Evet. Bazıları sadece oyuncakta var.
Ama şey, şu an
Bu da Ford Mustang.
Hmm.
Şurada bir yarış araba şu şey şu
Bu da bayağı güzel.
<laughs>
kuş da ateşli bir araba bir gösterdi şey şurada bir ötte giden araba yarıştırıp tuttu.
Öyle mi? Çok mu hızlı giden bir araba o?
Bak şurada bir traktörü var ve havalı oldu. Bak bir de şu bot bot var.
Wow.
Bak şu bot bot. Bir de şu otobüs.
Hmm.
Jantları çok güzel bakın.
Şurada itfaiye yangını, ondan sonra şu bir tane bir
Bakalım jantlarına. Oo, çok güzelmiş ya. Gerçekten.
Mavi çok güzel.
turuncu araba değiş değiş değiştiren bir araba, bir de yangın etmiş yarış
Çağan sen onu artık odana koyarsın, kullanmazsın değil mi?
Hı hı.
arabası burada yuttu. Tren tren Thomas Thomas
yirmi altı numara.
Emir bize bir şeyler anlatıyor.
arkadaşlar.
Emir arabaların özelliklerini söylüyor herhalde. Hangisi hızlı gidiyor, hangisi yavaş gidiyor.
Benimki yirmi altı numara.
Şu bir şip arabada da eşen bir şip.
Evet, Emir'in çok sevdiği bir jip, mor jip. Emir çok seviyor değil mi?
Ee, bun, bunlar arabada da bir de şu burada
Benim en sevdiğim araba bu ve bu.
şu araba şey adı
İkisi de benim.
Hmm.
ee, şu bak şu punan bir araba değiş değiştiren bir şuraya bir
Renk değiştiren değil o suya atınca. Emir, araba yeni Hot Wheels araba aldığımızda
Çağan senin vardı eskiden renk değiştiren bir araban değil mi?
bak şu bir işte dedem
hı hı.
Ama kayboldu galiba.
ya şurada şurada araba dedi. Burada şurada şu Thomas tren yolunda burada tren yolunda bize
Şimşek McQueen'di. Hadi Emir oyun oynayalım bak. Sen bir tane, sen bu arabayla git. Ee, uzaklarda kal.
Şimdi bay bay yapın, sonra oyun oynamaya devam edin.
e bakalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.